Selamlar arkadaşlar, bu videoda Airfryer ile içli köfte ve sigara böreği yapacağız. Ee, tabii önceden yapmış olduğumuz içli köfteleri ve e, sigara böreklerini çıkardıktan sonra Airfryer'imizin tabanına bu yağlı kağıdımızı koyuyoruz. Sonra ben arkadaşlar hemen alt rafına e, buzlukta daha önce bekletmiş olduğum içli köftelerimi katıyorum. Alt rafa katacağım. Yanına da sigara böreklerimi katıyorum. Ee, şöyle yanına seriyorum ve her zaman olduğu gibi ızgaramı koyuyorum. Evet. Ee, üst tarafı da arkadaşlar her zaman olduğu gibi biberimizi ve domateslerimizi ekliyoruz. Tabii şunu unutmuyoruz. Ee, belirli bir müddet sonra, yani on dakikadan sonra işte kontrol ettiğimizde piştiğinde biber ve domateslerimiz yanmaması için önceden alıyoruz. Izgarayı kaldıracağız sonra. Bir de e, manuel olarak içli köfte ve sigara böreğini ısıtacağız. Şimdi rafımız hazır. Yerleştiriyorum. Evet, açıyorum. Burası önemli arkadaşlar. Manuel olarak yüz seksen derecede ve süre olarak on beş dakikada ısıtıyorum. Evet, sallama uyarısı geldi arkadaşlar. Açıyorum. Son durum neymiş bakalım. Evet. Şöyle biraz sallayacağım. Evet, şimdi tekrar yerine yerleştiriyorum ve kaldığı yerden devam. Evet, on beş dakikalık pişirme süresi tamamlandı. Açıyorum arkadaşlar. Şimdi yapacağımız işlemleri anlatacağım. Ee, ızgarayı kaldıracağız. Ee, domatesleri ve biberleri alacağız. Daha sonra e, içli köfteleri ve sigara böreklerini manuel olarak pişirmeye devam edeceğiz.
Evet, e, börekleri ve içli köfteleri e, üst ızgaraya aldım. Şimdi yerleştiriyorum arkadaşlar. Manuel olarak sıcaklığı iki yüze getiriyorum. Göz kararı. Dediğim gibi karar verdim şu an. beş dakika manuel olarak iki yüz derecede pişirmek istiyorum.
Evet, beş dakikada doldu. Şimdi çıkarıyorum arkadaşlar. Ve gayet güzel görünüyor. Tabii arkadaşlar sıfır yağ ile yaptığımız için e, sanki sigara böreğinin özellikle beyaz görünmesi pişmemiş havası oluşturuyor ama siz eğer isterseniz böyle e, daha kızarmış görünmesini istiyorsanız, e, tabii daha da lezzetli olmasını istiyorsanız şöyle üzerine fıs fısla zeytinyağı da sürebilirsiniz. Ve sonuç olarak menümüz bu şekilde arkadaşlar. Afiyet olsun.